Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, ikinci el otomobiller üzerine tam gaz ara vermeden araştırmalarımıza ve akabinde arkadaşlar incelerimiz sonucundaki sonuçlara geliyoruz. Evet, aklımızdaki yine en çok olan sorulardan bir tanesi, çok soru geldi arkadaşlar. Videomuza geçmek istiyorum. Arkadaşlar, ikinci el otomobil alan kazandı mı? Alan kâra mı geçti? Almakla iyi mi yaptı? Alanların fiyatları tekrar yükselecek mi? Düşecek mi? Yani bunlarla ilgili bir kafa karışıklığı var. Bunun detayına bir inelim videomuzda arkadaşlar. Bunu dilerseniz bir yorumlayalım. Hadi buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi konunun özetine gelecek olursak aşağı yukarı piyasanın yüksekliğinden ve şu anki içinde bulunduğumuz durumun keza kurlar olsun, arabaların üretimleri olsun ve talep olsun, koronanın etkisi olsun, şu an allak bullak bir piyasa var. Biliyorsunuz 2 yıldır her pazar günü pandemi haricinde arkadaşlar her pazar günü otopazarındayız. Otopazarı videolarımızı zaten linkini de koyuyorum arkadaşlar. Ya burada olacak ya burada olacak. Oradan da izleyebilirsiniz. Bursa Otopazarı'ndayız bu arada. Bilen arkadaşlar var, bilmeyen arkadaşlar var. Yani geçen haftaki videomda da bahsetmiştim arkadaşlar. 20 bin lira. Bakın 20 bin liranın altında artık araba yok. Var ama şöyle. 91, 92, 93 model Şahin. Tempra bile yok ya. Broadway, Lada Samara, en düşük Skoda Favorit. Yani 94 model Skoda Favoritler de <laughs> arkadaşlar 17-18 milyar 93 model. Durumuna göre yine değişiyor. Biraz daha konfor segmentine geçtiğimiz zaman Avrupa detayımız, Avrupa araçlarımız bile 20, 30, 35 bin hatta 40 bin bandında. Evet, gördüğünüz gibi durum böyle bir serüven. Peki alan arkadaşlar kazandı mı? Kaseti geri saralım. Daha önceki videolarımızda da var. Arkadaşların hep değişik değişik yorumları var. Bizim videolarımızı detaylı izlemeyen arkadaşlar hep bunu yapıyor arkadaşlar. Videolarımızı oynatma listesine arkadaşlar açın, izleyin. Bunu buradan söylüyorum. Pandeminin ilk başladığı andan itibaren arkadaşlar yine geriden bahsederek söylüyorum size. Fiyatların bir durgunluk seviyesine geldiğini gördük. Neden? Kimse dışarı çıkamıyor. Herkeste bir korku var. Tabii ki toplu taşıma gidemiyor. Araca olan bir talep de var ama millet il dışına çıkıp araba alamıyordu. Biliyorsunuz bunu ve bunun akabinde hatta videomuzda var arkadaşlar. Bayağı da bir izlendi. Videonun ispatı da var. Yani 1000 lira ile 5000 lira arasındaki arada ciddi mesela 20-30 tane ilanın 20'sinde düşüş gördük arkadaşlar. Bu sebeplerden dolayı insanlar çıkamadığından dolayı, satış azaldığından dolayı, insanlar belirsizlikten dolayı bir ufak çaplı bir düşüş oldu. Videomuzda da o zaman da demiştik arkadaşlar.
Şu an bir düşüş var ama yazın gelmesi, koronavirüsün ortadan azalması, bakın kalkması söz konusu azalmasıyla birlikte insanların da sokağa çıkma yasakları çıkıp il dışına çıkma yasakları bittiği anda bir yükseliş olacağı yönündeydi ki keza Haziran başı itibariyle o yükseliş oldu. Ve zaten Mart ayında Nisan, Mayıs sıfır araba stokluyorken bile arkadaşlar hep takip ediyorduk. Ayda 1000 lirayla 10 bin lira arasında araba fiyatlarına zam geldi. 93 bin lirayla Ege'ye başladık. En düşük araba arkadaşlar 93 bin lirayla başladık. Şu an 106 bin lira Ege'ye. 13 bin lira zam koydu. En düşük araba 13 bin lira zam koydu. Arabayı almaya çalışıyorsunuz. Araba yok. Honda'lar 186 binle başladı. 210 bin. Hatta şu an ilan almaya gidiyorsunuz. Gene yok. Alan kazandı mı? Bazı arkadaşlar düşecek diyor. İşte olacak diyor. Arkadaşlar Haziran oldu. Bekledik. Düşecek, düşecek, düşecek. Temmuz dediler. ÖTV gelecek dediler. Bekledik. Gelen giden yok. Faizler düştü. Faizler düşünce millet yine abandı arkadaşlar sıfıra. Çünkü ikinci el fiyatlar ateş pahası. Şu an 2020 model sıfır araba internet sitesine bakın arkadaşlar. Malum siteden en düşük Clio Sembol 2020 model ağır hasar kayıtlı 10 bin, 20 bin ya da 500 kilometre neyse, yani 500 kilometre nasıl ağır hasar kaydı olur. İnceleyin bakın 100 bin lira. En dandik, hani reprezent arabası derler ya, tabii onu kötülemiyorum arkadaşlar, yani yanlış anlaşılmasın. O şekilde bir şu an bir nacizane bir şey var. Yani şu an ikinci el araba, adam gibi bir araba almak isteyen arkadaşlar 2010 model, 2011 model tarzında hatta araba almak isteyenler otomatik olur, manuel 100 bin lirayı gözden çıkaracak. İkinci elden bahsediyoruz. 100 bin lira arkadaşlar. 100 bin adı var yani, 100 bin. Milyonun onda biri. Ve şu demek oluyor. Haziran'da bekledik, düşmedi. Temmuz'da bekledik, düşmedi. Ağustos dediler, düşmedi. Ağustos da bitti arkadaşlar. Eylül geldi. ÖTV dediler, gelmedi. Biz ne dedik? Uygun araç bulabiliyorsanız Haziran ayında bile arkadaşlar, uygundan kası zaten fiyat aldı başını gidiyor. Dolar euro kurunu geçti arkadaşlar. 3 günlük fiyat durmuyor ilanda. Adam 106 bin liradan koyuyor. 2 gün bekliyor. Bir sürü insan favorilerine ekliyor. Bir sürü insan yapınca 106'yı 108 yapıyor. Bir bakmışsınız ertesi gün 111. Adama kapora verip kaporayı yakanlar var. Ve şu an geldiği durum o arabalar 120 milyar. 3 ay geçti arkadaşlar. 3 ayda üzerine katlayarak devam etti. Alan kazandı mı? Yine size soruyorum. Herkes diyecek ki sen arabayı millete aldırmaya çalışıyorsun, empati yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Arkadaşlar bizim elimizde keşke olsa. Biz gerçekleri söylüyoruz, reali söylüyoruz, olanı söylüyoruz. Yaşadığımızı, gördüğümüzü söylüyoruz. Ben bile arkadaşlar Haziran'ın sonunda aldığım araba Piyasadan uygun almıştım. Şu an abartmıyorum size. Yani üzerine en aşağı 15-20 bin lira koydu arkadaşlar. 2 ay geçti ya. En düşük ilana bakıyorum ha. Aynı arabanın en düşük ilanına bakıyorum. Siz de biliyorsunuz benim hangi arabayı aldım. 2002 model 530'a bakın arkadaşlar. Bakın bakalım şu an internette kaç para. En basit örneği. Satılmayan 3000 motor. Ah, full araba. Onun da kendine özel bir kitlesi var. Alıcıları var. Arabam komple boyalı arkadaşlar bu arada ama fişek gibi araba. Kilometresi orijinal. Bakımları yapılık. Yani diyeceğim o ki alan kazandı mı? Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim kış geliyor, Eylül ayı geliyor. Koronanın ne olacağı belli değil. Günlük vaka sayıları 1500. Arkadaşlar şu bir gerçek. Ya Eylül olur ya Ekim olur ya Kasım, bilemiyorum ama yine kısıtlamalar olacak. Şehir dışına çıkmalar yasaklanabilir. Yurt dışından gelen turiste bir şey demiyorlar ama şehir içerisinde yine bence kısıtlamaların olacağı kanısındayım. Kısıtlamaların olacağı ve bu tarz bir durumlar olduğu takdirde arkadaşlar yine bir şeye gelmiş olacağız. Yani arabalar fahiş bir artım söz konusu aylık bazda şu an hala devam ediyor. Ağustos geldik. Şimdi Eylül ayındaki fiyatlara bakacağız arkadaşlar. Gene aynı. Baydan sıfır araba almaya gidiyorsunuz. Diyor ki Ekim ayında teslim edeceğim diyor. Ağustos ayında aldık. Ekim'de teslim edecek. Ağustos ve Eylül'de alanlar ne zaman teslim edecek? Belki Kasım olacak. Hadi yıl sonuna kadar bir full diyelim ki şu an Toyota'dan çalışan akrabalarım da var orada, şey yapıyorum. Şu an arkadaşlar feci bir yoğunluk var. Toyota çatır çatır araba basıyor. Sıfır araba. Yani talebe yetiştirmeye çalışıyorlar. 2021'de Honda buradaki fabrikasını kapatacak zaten. 2021'de de bir şey kalmadı. Yurt dışından tedarik edecekler. Yurt dışından gelen arabanın fiyatı nasıl olacak onu da bilmiyorum. Zaten aldı başına gidiyor arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani alan kazandı mı? Araba almakta fayda var mı? Beklemeli miyiz? Ne yapmalıyız sorusunun cevapları aslında burada kendini ele veriyor. Pandemi yine karşımıza çıktığı zaman arkadaşlar düz mantık düşünürsek pandemiyle birlikte eğer fabrikalar gene durursa, önlemler alıp üretime devam ederse, parça tedariğinde bir sıkıntı olmazsa ikinci elde bir stabiliteye gelir. Ama ben bakın araba alacak olan arkadaşlar sitem edebilirler. Arabası olanlar sevinebilir. Hani o açıdan nacizane bu bizim öngörümüz. Ama öngörümüzde de çok yanılmadık arkadaşlar. Bunu size söylüyorum. Daha önceki bu tarz ÖTV durumlarında da geldi. Ciddi bir fiyat düşüşü olmadı arkadaşlar. Kalkıp da 100 bin liraya aldığınız şu an ikinci el araba, örnek veriyorum 2 ay sonra pandemiyle birlikte de 3 ay sonra zaten o araba 110-120 bin olacak. Sizin zaten 100 bin liraya aldığınız araba düşse düşse ne olacak arkadaşlar? 115 olsun.
Ona da düşeceğini de pek zannetmiyorum. Çünkü dolar ve euro kuru, altın fiyatları, ekonomik koşullar, faizlerin arttırımına gidildiğini arkadaşlar. Bunlar el verdiği takdirde yine bir seviye tutacaktır. Ben yine söylüyorum, sıfır araba alabilen sabit fiyatta. Bayiye gittiniz, şu anki fiyat üzerinden size fiyatı sabitliyorsa ve 2 ay sonra teslim ediyorsa ben sıfır araba alırım. Param da varsa şu an sıfır araba demek B segmenti bir araba demek, otomatik vites bir araba demek 150-170 milyar. 150'ye belki bulursunuz. B segment arkadaşlar Corsa, Fiesta, Polo, Suzuki Swift, aklınıza ne gelirse Clio, manuelini derseniz 130 bin liraya da var. Clio en düşük. Egea var biliyorsunuz zaten. Teslimatlarını sormayın tabi. Teslimatları söz konusu değil. Alan kazandı mı? Alan kazandı arkadaşlar. Alan kazanmaya devam ediyor. Ciddi bir zarar olacağını da düşünmüyorum. Tabii ki hepiniz kendi süzgecinizden bunları geçirip kendiniz değerlendirip karar vereceksiniz. Biz burada nacizane araştırmalarımız ve gözlemlerimiz neticesinde gördüklerimizi sizinle paylaşıyoruz. Bu bir paylaşım platformu arkadaşlar. Hepiniz altına yorumlarınızı da yazıp tabii ki herkes bunları okuyup herkes ona göre hareket edebilir. Yorumlarımdan da görüyorsunuz. Danışmanlık hizmeti veren arkadaşlarımızdan verdiğimiz kişilerin memnuniyetleri ve altına yazıyorlar. İyi ki almışız, iyi ki dinlemişiz. Bakın benim bir karım yok size arabayı bir an önce aldırmakla vesaireyle. Sizin bir talebiniz var. Benden bir isteğiniz var. Sizin isteğinize göre bulunabilecek en güzel arabayı bulmaya çalışıyoruz. Ve şu an 4 ay öncesi alanlarla şu an alanlar bile arkadaşlar hala kar etmeye devam ediyor. Ben aldım, ben ettim. Alanlar ediyor. Herkese alın demiyorum. Siz değerlendirin ama durum bu. Fiyatlar düşer mi arkadaşlar? Yıl sonunda araba bolluğu olmadan, yani şöyle düşünün. Fiyatların düşmesi için, sıfır araba fiyatlarının düşmesi için, ciddi bir şey olması için arkadaşlar galeriye gittiğiniz zaman elinizin altında şak diye arabayı alabiliyor olmanız lazım. Arabalar artık galerinin önünde diziliyor diye arkadaşlar. Öyle bir yoğunluk olması lazım ki araba satışlarında bir indirim gelsin. Yani devlet desin ki satışlar yavaşladı, biz bir uygulama yapalım, fiyatları aşağı çekelim. Galericilere özel, araba satışlarına özel ne yaptılar arkadaşlar? Devlet yetki belgesi kullandırdılar. Artık yetki belgesi olmayan galericiler araba alım satımı yapamayacak. 2012 modelin altında 8 yaşın altında bir araba sattığı zaman size 2 gün öncesinden eksper yaptırması gerekecek. Ve bu gibi alsaçların önüne geçebilecek sistemi uygulamaya geçirildi. Daha önce hep bir plandaydı. Bakalım ne kadar önemli olacak göreceğiz. Zaten danışmanlıkta da biliyorsunuz 2 ay ve 3 ay geçen araba sayısı 10 araçta arkadaşlar ya 3 ya 4. Böyle bir durum.
Benim öngörüm arkadaşlar, koronavirüs gelmediği sürece, yasaklar olmadığı sürece araba fiyatları yukarı doğru devam edecek. Aynı şekilde sıfır arabaların stokları artmadığı sürece, galerilerde sıfır araba stokları yükselmediği sürece artış devam edecek. Neden? Çok yükselecek ki kampanya yapsınlar. Yıl sonu kampanyası. Bu saatten sonra yıl sonundan önce bir kampanya olmaz. Faizler de biraz daha yukarı yönlü gitti. Belki biraz satışlara biraz set vurabilir. Bunu göreceğiz. Kritik zaman Eylül ve Ekim ayı. Şu Eylül ve Ekim ayı açıkçası bize sonraki 3-4 aylık serüveni gösterecek. Ama unutmayın, koronayı yabana atmayın. Belki aşı bulundu. Zaman zaman etkilerini görüyoruz. Bunlar hepsi bir etken arkadaşlar. Ama dediğim gibi sıfır araba almak isteyenler sabit fiyat üzerinden alabiliyorsa bir ay iki ay alsınlar. İkinci el alacak olan arkadaşlar güzel pazarlığınızı yapın. Piyasa şu an öyle her gün dolar gibi artmıyor şu an ama hala ufak ufak bir çıkışlar var. Ama o kadar da değil. Güzel buluyorsanız güzel pazarlığınızı yapın. Teklifinizi yapın arkadaşlar. Arabanızı alabiliyorsanız ihtiyacı olan, parası olan arkadaşlar alsın. Ben herkese hadi araba alın tabii ki demiyorum yani. Bunu değerlendirip kararınızı verebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz da bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz bizim için değerli. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi eş, dost ve akrabalarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hep beraber inşallah. Sağ olun.